Evet kıymetli dostlar, merhabalar. Bugün çok önemli bir konukla beraberiz. Eski bir dostum Devrim Aktürk. Hem bir gazeteci hem de bir yazar. Kısaca Devrim, Devrim Aktürk kimdir? Yapıştır.
Devrim Aktürk on beş Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Diyarbakır'ın Sigan ilçesinde doğmuş ve aynı zamanda e, edebiyata, bilime, ilme ve benzeri hususlara ilişkin olarak sinemada dahil olmak üzere birçok konuya gönül vermiş bir insandır. Aynı zamanda yazmış olduğum iki tane şiir kitabım var. Şoreş ile Hivro.
Zaten görünüyordur.
Aynen. İleriki süreçlerde siz e, merak edip içeriğini sorarsanız zaten kitapların içerik- içeriklerinden de bahsedeyim. Daha çok toplumsal ve aşk konularına ilişkin olarak e, hazırlanmış bir eser, e, iki eser diyebilirim.
Hı hı.
Bununla beraber tabii Diyarbakır'da birçok gönüllülük faaliyetine de e, çalışmalar ve projeler hazırlamış bir insanım ve bununla ilgili de senin de güzel çalışmalarımız oldu.
Evet.
O yüzden hani iyi ki yanımdasın. Bu güzel röportajı da bana sunduğun için de sana şükranlarımı sunuyorum.
Estağfurullah.
Enes Kayan kanalı ailesine de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi Devrim, hani bahsetmek gerekirse aslında iki tane e, kariyerim var. Öncelikle gazetecilik nereden başladı? Önce bir heves miydi? İşte kafanda var mıydı ileride gazeteci olmak? Böyle kısaca bahsedersen seviniriz.
Ya açıkçası ben her zaman yazarlığa ve buna benzeri konulara çok kafa yormuş bir insanım. Lise birden beri ben Diyarbakır Ansiklopedisi yazıyorum. Bundan dolayı araştırmaya ve soruşturmaya dair meraklarım vardı. Ve e, bununla ilgili çalışmalar yapıyordum. Fakat hangi mesleğin benim açımdan iyi olacağını hiçbir zaman tahmin edememiştim. Fakat çok iyi hatırlıyorum, lise dört tarihinde Diyarbakır'da Büyükşehir Belediyesi tarafından bir medya akademisi adı altında kurs verilmişti.
Hı hı.
Gazetecilik kursu. Ben oraya giden tek liseli öğrenciydim. Onun dışındaki hepsi iletişim fakültesi mezunu ya da okuyanlarıydı. Tek liseli öğrenci bendim. Bu şekilde ben mesleğimin adımını attım ve ardından Haberde yirmi bir adına bir haber web sitesi kurdum.
Tekrar söyle.
Haberde yirmi bir.
Haberde yirmi bir.
Aynen.
Tamam.
Ama daha sonrasında tabii bu kanalı kapa-, bu web sitesini kapattım. Çünkü tek başımaydım ve hem web sitesine kafa yormak hem de günlük eğitim hayatıma kafa yormak çok zor geldi bana.
Hı hı.
Bundan dolayı da ne yaptım? Kapattım ve tamamen artık yerel gazetelere odaklı çalışmalar yapmaya başladım. İlkin e, her zaman kendilerine minnet duydum. Güneydoğu Güncel Gazetesi bana kapılarını açtı.
Ne diyorum
Mehmet Zeki Özer hocamız vardı. E, kendileri bana kapı, kapılarını açtı ve çok gençtim o dönem. Yani daha lise öğrencisiyim ben.
Hı hı.
O dönem lise öğrencisi öyle bir şeydim ben.
on sekiz bile olmamışsın herhalde.
Ee, ona rağmen bana kapılarını açtı. Daha sonrasında haber yaza yaza kendimi göstere göstere farklı mecralardan da bana talepler geldi. Şu andaysa Diyarbakır'ın en eski gazetesi olan ve bin dokuz yüz altmış iki yılından beri yayınlanan Mücadele Gazetesi'nde görev almaktayım ve
Şu an Mücadele Gazetesi'ndeki rolün ne?
e, muhabirim.
Muhabirsin.
Aynen.
Tamam.
Onun dışında e, bana her zaman kapılarını açan Değerli bir insan, e, hatta değerli iki insan diyebilirim. E, Remzi hocamız var, Remzi Garan Bey. Ve aynı zamanda haber müdürümüz Fatih Suruç Bey. Her ikisine de minnet borçluyum. Her ikisi de çok genç e, olmama rağmen e, pandemi zamanında özellikle bana kapılarını açıp istihdam olarak hayatımı sürdürmeme vesile oldular.
Hı hı.
Kendilerine buradan minnet borçluyum. Sağ olsunlar.
İkisine de saygılar, sevgiler diyoruz. Ee, kıymetli dostlar, hani bunun öncesinde Devrim'le ben liseden beri arkadaşız. Ve hali hazırda yapacağımız projeleri listeledik. Yakın zamanda inşallah hani hizmetin, hizmetinizde olacak. Şimdi Devrim'in gazetecilik kariyerinden bahsettik. Bir de Devrim'in yazar ve şairlik e, kariyeri var. Bize kısaca ondan bahseder misin Devrim?
Tabii ki de daha öncesinde bahsettiğim gibi Diyarbakır Ansiklopedisi'ne ilişkin olarak yazdığım araştırmalar vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama şiir hususuna gelecek olursak bildiğiniz üzere her erkek bir kıza, bir kadına tutku olarak bağlanmıştır. Ben ilkokuldan beri e, şiirler yazarım.
Hı hı.
Lise birden üniversite ikiye kadar sevmiş olduğum bir kadına e, yazdığım şiirleri toparladım.
Hı hı.
Kendisine sunmak istemiştim. Fakat kendileri e, beni arkadaş olarak e, değerlendirdiği için, dost olarak adlandırdığı için e, maalesef ona şiirlerimi verememiştim. Tabii saygı duyuyorum düşüncesine.
Ama bütün büyük şairlerin de e, hayat hikayeleri böyledir.
Yani tabii onların, o üstadlarımın yanına yaklaşamam bile. Fakat yani ben de o girizgahtan geçtim diyebilirim.
Hı hı.
O yüzden yazdığım şiirleri kitap olarak toparladım. Hivru adını verdim. Hivru ay yüzlü demek.
Ay yüzü demek Hivru.
iki bin on iki bin on dokuzda çıktı.
Kaçta çıktı? Hivru kaçta çıktı? Hı hı.
Ardından iki bin on dokuz ve sonrasında yazdığım şiirleri de Şoreş adlı kitapta topladım. Şoreş de devrim demek zaten. Yani bir taraftan sevdiğim kadına olarak yazmış olduğum şiirleri onun adıyla, Kürtçesiyle basarken aynı şekilde kendim ona ve toplumsal konulara ilişkin olarak yazdığım sözleri ve şiirleri de Şoreş adlı kitabımda topladım.
Devrim demek. Hı hı. Ha, ismi sadece e, Kürtçe, hani içeriği Türkçe zaten. Yani şiirler.
Bazı e, Kürtçe kelimeler de var.
E, şey ama hani Kürtçe tamamıyla şiir var mı?
Yok.
Ha, okey, tamam.
Aynen.
Ben ama Kürtçe kelimeler var.
Kürtçe kelimeler var.
Tamam.
Merina Serdelita var. Yür-, sevdiğinin yüreğinde ölme arzusu gibi terimleri kullandım.
Ha.
Öyle.
Şimdi Devrim, senin gibi yazar ve şair olmak isteyen eminim kardeşlerimiz, dostlarımız, abilerimiz vardır. Merak ettiğim şu, e, sen bu süreçten nasıl geçtin? Hani süreç dediğim bunun matbaa kısmı. Şimdi günümüzde düşünürsek kağıt fiyatlarını, matbaa fiyatlarını falan filan, yani onların oldukça pahalı olduğunu biliyoruz. Sen bu süreci bir öğrenci olarak özellikle nasıl atlattın?
Şöyle, senin dediğin cümle çok önemli çünkü ben iki kitabımı da öğrenciyken basmıştım.
Aynen.
Birini daha üniversite ikideyken, diğerini de son sınıflara yakınken basmıştım. Çok zorlu bir süreçti benim için.
Hı hı.
Maddi olarak hani belimin kırıldığı bir süreçti. Şöyle bir durum oldu. Tabii öncelikle sağlam bir yayın evi bulmak her zaman e, fazla bir para vermekten daha iyidir. Benim
Yani ilk mesela şu an önerimiz
yayın evi, yayın evinin kaliteli olması.
ilk buradan tamam, yayın evinin kaliteli olması.
Çünkü kitabınızı basacağız deyip de kitabınızı basmayan ve paranızı E, tabiri caizse gasp eden, çalan insanlar var.
Heba edenler var. Öyle mi?
Tabii yayın evleri kitabınızı hatta ücretsiz basarız diyorlar. Sizin eserlerinizi e, dosya olarak sunulmasını istiyorlar. Sunduğunuz zaman o dosyayı alıyorlar. Hemen onun telif haklarıyla beraber kendilerine
Yani çalıntı oluyor artık.
çalıntı oluyor. Sağlam yayın evi bulmak önemli. Ben işte Ankara'da çok değer verdiğim Şebnem hocamın e, yayın evini, yani Herdem Kitap Evi'ni seçtim.
Hedem kitabı.
Aynen. Akabinde ise e, tabii günümüzde o kadar kağıt fiyatları arttı ki bu gerçekten utanç verici bir durum.
Evet maalesef. Hı hı.
Benim mesela Hivro'yu ilk aldığım zamanlarda Hivro'nun değeri on iki liraydı. Yani değeri dedim, fiyatı on iki liraydı.
Bir kitap on iki liraya satıyordu.
Aynen. Şu anda Hivro kırk beş lira olmuş.
Bir şiir kitabı. Şu an Hivru'nun fiyatı kırk beş lira.
Aynen, seksen bir sayfa olan kitabım on iki liradan kırk beş lira olmuş.
Bu e-
Utanç duyuyorum.
e-marketlerde de böyle değil mi?
Tabii ama bunun sorumlusu kim? Kağıt fiyatlarına zam yapanlar.
Hı hı.
Bunun dışında Şoreş kitabım da e, otuz iki bin yirmi iki tarihinde çıkartmıştım.
O ne zaman çıkarmıştın? iki bin yirmi iki, o daha yakın.
otuz beş liraydı.
Hı hı.
altmış altmış beş liraya yükselmiş şu anda.
Şu anda.
Aynen. Bunların dışında bir de P T T'nin vermiş olduğu aksaklık var. Nedir?
Hı hı.
P T T kitap gönderimini ilk zamanlar çıktığı zaman bir lira gönderiyordu. Sonra yakın...
Sen kargoluyorsun birine.
Aynen. Mesela siz farz edelim ki mesela şehir dışında yaşıyorsunuz.
Onlar bir liraya gönderiyor.
Benim kitabıma ulaşmak istiyorsunuz imzalı bir şekilde.
Ha. Hı hı.
Biz de yazar olarak ne yapıyoruz? Hemen kargolatma işlemlerini başlatıyoruz.
Hı hı.
İlk zamanlar bir liraydı. Ardındansa beş lira oldu. Şu anda yirmi lira yetmiş beş kuruş.
Üf, çok fazla ya.
Yani öyle bir fiyat oldu ki artık P T T'nin kitap kargolatma işlemleri normal kitap fiyatlarından daha pahalı bir hale geldi.
Evet maalesef.
Şimdi beş liradan yirmi liraya yükselmesi demek yüzde dört yüzlük bir zam olması demek.
Aynen. dört yüzlük bir zam demek.
Yani bu hem yazarlar açısından hem yayın evleri açısından çok sıkıntılı bir süreç. Çünkü yüz lira ve üstünde ne oluyor? Yayın evleri bu kargolatmayı hazırlıyor.
Hı hı.
Şimdi ne olur? O kitapların dört tane kitap sipariş ederseniz dört kitaptan seksen lira sadece kargo parası.
Ayrı ayrı bir de.
Yani öyle olması lazım. Çünkü dediğim gibi onların bir gramaj işlemi var.
Ha evet doğru.
Gramajına göre gönderdikleri için farz edelim ki bir kitap gönderdiğinizde yirmi lira, yirmi bir lira diyelim.
Hı hı.
İki kitabı gönderdiğinizde gramajı eğer yükselirse isterseniz iki kitap parasını ayrı almış oluyor.
Hı hı. Evet.
Bu tabi zorlu bir süreç. Son olaraksa, son olarak da şuna değinmek istiyorum. Hayaller gerçeklerin yarısıdır. Yani evet, ben bu iki kitabı çok zorlu koşullarda bastım ama bu imkansızlıklar dahiliyetinde ben buna emek vererek yaptım. O yüzden hani genç arkadaşlarımdan tek isteğim, yapamayız edemeyiz demesinler. Bir düşünceleri, inançları varsa, hayalleri varsa muvaffakiyet seviyesinde başlatsınlar ve harekete geçsinler.
Hı hı.
Hiçbir güç ve kuvvet onları durduramaz. Son olarak şunu belirtiyorum. Güzel bir söz vardır. Allah dilerse bir kulunun işini mermere geçirir dişini. Allah dilemezse o kulunun işini muhallebi yerken kırar dişini. O yüzden siz sadece inançlı olun, tevekkül edin, devamını Rabbimize bırakın ve kendi gayretlerinize bırakın.
Aynen.
Üstesinden geçmeyeceğiniz, başaramayacağınız hiçbir e, sorun olmaz.
Kesinlikle bunun da en büyük örneği zaten Devrim arkadaşlar görecek ki sensin. Devrim, genç arkadaşlara tavsiyelerin ve önerilerin için cidden teşekkür ediyoruz. Şimdi bunlar ayrı bir yana, bir de senin e, kısa film yönetmenliği, belgesel vesaire gibi bir kariyerin de var ayrıyeten. Hani yok yok maşallah. Bir de Gaffar Okan yanılmıyorsam İbrahim Hakkı Hazretleri'nin belgeseli.
Doğru.
Evet, bunlar hani çok, Diyarbakır'da yapılmadı ve ilk yapan sendin. Doğru mu? Bunlardan bahseder misin biraz? Hem de mesela kısa filme merak salan arkadaşlar için oyuncu vesaire.
Tabii. Şöyle, ben Atatürk Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon ve Sinema bölümü okumuş bir insanım.
Hı hı.
O yüzden orada elde ettiğim tecrübeler var. Bunun dışında orada almış olduğum tecrübeleri yüzde yirmi beş olarak sayarsak yüzde yetmiş beşlik kısmı senin gibi işte değerli dostlarımın e, vesileleriyle beraber sokakta yapmış olduğumuz çalışmalar ve projeler.
Aynen.
Onlardan biri benim Mücadele Gazetesi'ndeki ilk projemdi. Gaffar Okan belgeseli, Şehit Emniyet Müdürümüzün hayat belgeseliyle alakalı çalışma yapmıştım.
Hı hı.
Erzurum'dayken de, Erzurum'dayken de İbrahim Hakkı Hazretleri'nin hayat belgeselini çekmiştim.
Hı hı.
Kısa film yarışmalarına katıldım. Birinciliklerim var. Bunları söylememin sebebi egoizm ya da benzeri hususlar değil.
Yok kesinlikle.
Gerçekten de bir genç olarak bunları başarmışım ve istiyorum ki Diyarbakır'daki diğer gençler de başarsın.
Hı hı.
E, çünkü Diyarbakır'da maalesef e, çok büyük bir e, farklılık söz konusu. Nedir o farklılık? Batı'da yaşayan ve bazı dolandırıcı, dolandırıcılık işlemlerinde bulunan, ajans adı altında işlemler yapan insanlar, şahıslar Diyarbakır'da ben sizi oyuncu yapacağım diyerek insanlar paralarını gasp ediyorlar.
Ha, okey. Anladım.
Onlara imzalar attırarak aslında onların başını da belaya sokuyorlar. Ve gençler de günümüzde yıldız olmak istedikleri için ya da e, tırnak içinde fenomen olmak istedikleri için e, kendilerini hemen bu ajansların ayağına atıyor.
Değil mi? Hı hı.
Ve yüklü miktarda para veriyorlar.
Evet, ciddi anlamda Devrim. Bu arada e, ciddi miktarda para dönüyordu. Mesela ben de birkaç kere hani ben de oyunculukla ilgileniyorum biliyorsun.
Aynen. Beraber şahit olmuştuk. İnsanlar vardı, isim vermeyelim de.
Aynen. Beraber beraber e, başvuru yaptık. Belki sen ayrı bir ünvan için, ben ayrı bir ünvan için.
Hı hı.
Yani ciddi anlamda arkadaşlar oldukça problemli bir sektör olmaya başladı. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen. Ondan dolayı da gençlere en büyük tavsiyem o tip ajanslara yönelmek yerine kendi aralarında bir grup oluştursunlar.
Değil mi?
Yani mesela senin, benim ya da benzeri arkadaşların bir araya gelip de bir takım ruh haliyle beraber bir şeyleri başarması gibi.
Hı hı.
O yüzden en büyük tavsiyem aslında o tip insanlara kulak asmasınlar.
Kesinlikle.
Günümüzde çok zor değil. Elimde bulunan bir telefon var.
Hı hı.
Bununla bile artık kısa film ya da benzeri çalışmalar yapabilirler.
Evet.
Yeter ki niyet etsinler, gayret göstersinler. E, ardından zaten başarı onları kovalar. E, yani ben sıfır bir dizisini çok izlemiş bir insan değilim ama hatırlarsanız e, Bir telefonla çekmeye başladılar ve Gio adında bir karakter vardı.
Değil mi? Ben de bilmiyorum. Telefonla çekilmiş, evet, evet. Hı hı.
Bu adam şu anda Çukur dizisinde başta olmak üzere birçok dizide rol almış bir insan oldu.
Son, şu an.
O yüzden en büyük tavsiyem kimsenin ayak oyununa denk gelmesinler.
Hı hı.
İstediklerini ve çalışmalarla alakalı projelerini tasarlasınlar, hayata sunsunlar. Bizimle irtibata geçsinler hatta.
Hı hı.
Biz de elimizden ne gelirse yapmaya çalışalım.
Yani biz yardımcı oluruz. Kesinlikle.
çalışalım. Ee, ondan dolayı da en büyük tavsiyem budur.
Evet kıymetli dostlar, bizim de videomuz bu kadardı. Öncelikle Devrim'e bize aktardığı şeyler için, buraya geldiği için, benim konuğum olduğu için cidden çok teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda sözünü balla kestim. Bu imkanı bana sunduğun için de ben Enes Kayan e, kanalı ailesine çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Bu arada Devrim Aktürk diye de bir e, Devrim'in kanalı var. Gezi, seyahat, vlog, haber, her türlü şeye ulaşabilirsiniz. Linkini kanalın altına koyacağım. Rahat bir şekilde bakabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar biz bahsettik sinemadan, oyunculuktan, yönetmenlikten. Benle Devrim yakın zamanda dediğimiz gibi ajanslara bağlı kalmadan kendimizce Diyarbakır'da, Adana'da, Bingöl'de, Erzurum'da röportaj, belgesel vesaire benzerleri işlere e, kafa yoruyoruz arkadaşlar. Listeleme yaptık. Yakın zamanda hizmetinize sunacağız inşallah. E, bunun hakkında bir şey söylemek ister misin Devrim?
Yani bizi takip etmeye devam edin. İnşallah sizi de mahcup etmeden ve kendimizi de yüzüstü bırakmadan inanıyorum ki çok iyi işler yapacağız.
Hı hı. İnşallah. O zaman bu kadardı Devrim videomuz. Kendinize iyi bakın, esen kalın, güzel günler diliyorum.